Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Çarkıfelek oynayacağız. Evet, bugün bizim ben çark yapmayı başaramadım ama böyle yapacağız. Evet, bunların içinde bir canavar var ve o canavarla savaşacağımız zırh ve kılıçlar var. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Bir de bakın sarı var. Şöyle yeşil var, turuncu var, kırmızı var, mor var, mavi var, uç var, altısı var. Evet. Ve bir adet ok ve ok yayımız var. O zaman hemen başlayalım ama bir dakika. Arkadaşlar döndüm. Şey bakın balık aldım. Başımızı döndürmesi için başımız dönüp vuracağız. Ve balığı sonra geçirmek için altın elma aldım. Ama durun ya, altın elma almasaydım. Arkadaşlar gittim. Ya mutfağa bakın süt aldım bir sürü geçirmek için. Tamam, hemen başlayalım. Yiyorum. Hmm. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz başımız dönmeye başlıyor. Sarıya nişan aldım. Ah, attım. Vuramadım arkadaşlar. Ah, vurdum. Oh, hemen şu sütü içelim arkadaşlar. Yemek alsaydım ki keşke. Durun hemen şunu hemen iki dakikada yiyelim. Bu sefer altın elma aldım. Durun yiyeyim, canım tutsun. Hemen sütü de içelim. Altın elmanın etkisi geçsin. Çünkü sarıdan bakacağız da. Hemen şöyle bakalım sarıda hangi canavar. Arkadaşlar açıyorum, ilk sandım. E bu boy. Lan troll yapmışlar arkadaşlar bize ya. Troll ya. Neyse hemen şunu şöyle kapatalım. Ve şöyle şuraya koyalım. Sarı bitti. Sandıkları böyle koyalım. Ama şimdi acıkmamızı bekleyeceğiz. Acıkalım hemen gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar koştum koştum acıktım sonunda. Hemen tekrar yiyelim. Dönüyor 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 arkadaşlar. Kırmızıyı tutturdum. Allah Allah baş veriyor. Arkadaşlar dönüyor. Ee, bayılıyorum. Arkadaşlar bayılıyorum. Ee. Hemen süt almalıyım hemen hemen hemen. hemen. Arkadaşlar bu sefer altın elma yemeyeceğim. Şöyle. Şöyle tekrar yiyelim. Bom. Aa durun, biz sandığı yapmadık ya. Arkadaşlar tekrar acıktım bakın. Durun şunu da kıralım hemen. Kıralım.
Kırıldı. Ay. Aa, biz kırmızı chest almamıştık ki daha. Neyse. Almış olduk. Demir şeyler çıktı. Ama canavar. Aa, Enderman canavar. Şöyle şunları. En şey bunu. Şöyle, şunu koyalım. Evet. Hmm. Şu beş tane mi? Yok. Önce birincisi gel gel. Gözlerinin içine bakacağım senin. Gel. Gel senin gözün birincisi gitti. Gel gözlerinin içine bakıyorum. Senin gözlerinin içine içine bakacağım. Gel. Öldürmek var. Neredesin ya? Gel buraya. Aa. Gel. Gel. Neredesin? Kaçma. Nereye gittin? Gel buraya. Gel. Kaçma. Sese yok ya. Sese doğru gelin çocuklar haydi. Gel buraya. Lan git. Tak. Nerede? Orada. Tut. Ya, vuramıyorum. Kaçma. Gel buraya. Arkadaşlar amma acıktım ya. Aa, koşamayacağım şimdi. Al sana. Al sana. Bu Enderman çok kötü. Al sana. Gel gel. Koşamıyorum arkadaşlar ya. Sonunda. Şimdi bunu ne yapacağız? Sesi gittikçe yükseldi. Kış. Tamam. Bir tane yapılamayasın yeter. Tamam. Sütü de içelim. Sütü içeyim de düzeleyim. Şöyle. Zırhlarımı çıkarayım. Şöyle. Tamam, sıradaki de alalım hemen. Şöyle. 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 Tamam, yiyorum. Nım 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 nım. Evet. Oh, başım dönmeye başladı. Evet, gözüme kestirdim arkadaşlar. Allah'ıma dönüyor. Çok kötü dönüyor. Attım. Kime vurdum göremiyorum. Geri aldım. Göremiyorum. Şimdi.
Ben şöyle yiyeyim ama ya. O zaman yemeyeyim. Ay daha ben şey yapmadım ki. Tak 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 arkadaşlar, tak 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 tak. Oh, düzeldim. Tamam. He, turuncuyu vurmuştum. Nerede? Zincir zırh ve on iki tane örümcek. Kolay arkadaşlar, kolay. Çok kolay ya, çok kolay. Zincir zırha bile gerek yok. Ama ben yiyeceğim yine de. Taş kılıç. Arkadaşlar bakın hepsini bir anda öldüreceğim. Vurmuyorum, vurmuyorum. Aa, vurdum, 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 vurdum. Arkadaşlar bakın. Hepsini vuracağım. Ay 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 ay. Hepsi, hepsini aynı anda koymasaydım. Neyse. Ama arkamda azmış. Takip etmemişler ki beni. Gelin gelin. Gelin hepinizin işini bitiririm ben. Gel gel. Arkadaşlar bakın taş kılıçla bile orada bir şeyler var. Ya benim yatağa ihtiyacım var arkadaşlar. Ana yatak buldum. Şöyle alalım. Bu halı, halı mı? Halı atmışlar. Yine yemeğe ihtiyacım var. Neyse. Yemeğim. Şunları yiyeyim. Nem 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 nem. Neyse uyuyalım artık. Dur ya, ben turuncu kutuyu kırmadım. Bu benim açlığımı da çıkarır arkadaşlar. Hmm, hemen şöyle zırhımızı da çıkaralım. Koyalım içine. Tamamdır. Ama ay dur ben de. Hala aç olmadım ya. Azıcık.
Öldürdüm arkadaşlar. Nom nom nom. Dönüyorum, dönüyorum. Aa, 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 aa. Attım. Neyi vurdum göremiyorum. Kör oldum. Arkadaşlar başım dönüyor, bir şey göremiyorum. Şöyle canımızı dolduralım. Şöyle tekrar içelim. Kaça vurmuştum ben maviyi? Burada. Oo, elmazdır. Ama gaz. Gaz mı? Çatıya nasıl vuracağım ya? Ben aa bir sürü sandığım vardı. Tamam. Hıp be. Koydum. Tamam. Şey ama gazı uzağa koydum arkadaşlar. Çünkü bir şey burayı patlatabilir. Hayır! Arkadaşlar orayı patlattı galiba. O patlatmamış. Gel gel. Kaçma. Ateş. Kaçma. Gel gel. Adam sana aşağı gel olsun o. Vuramadım ama ya. Ah! Neyse ki üstümde elmas set var. İyi zırh vermişler. Arkadaşlar attığım toplar sanki geri... Of! Şunu kullanabilir miyim acaba? İzin var mıdır?
Aha bir tane vurdum. İkinciydi. Arkadaşlar bu bir hile değil. Yay da vermişler. Hoppa. Çat. Aa. Gel gel. At at at. At at. At at. Çiu. At at at. Gel gel. At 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 onu. Hadi. Çı. Çiu. İşte bu. Bakın arkadaşlar. At at. At. Ateşin gücü adına ölüyorsun. Arkadaşlar ne kadar uzaklaşmışım ya. Git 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 git. Bir tane elma yiyeyim. Hı! Şunları da çıkarayım arkadaşlar. Koydum. Şunu yiyelim. Ama evet acımız oluyor. Bu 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 arkadaşlar hangisi bu mu bu mu? Evet, attım işte, hangisi göremiyorum hala göremiyorum. Ama şeyim de kalmadı ki ya. Bulantı geçeceğim. Şunu yiyeyim nam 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 nam. Bekleyelim arkadaşlar, bakayım süresi. O kırk saniye, ben size alırım arkadaşlar. Arkadaşlar ya şunları götürmek için süt lazım. Durun öyle size sihirli güçlerimi göstereyim. Hemen hokus pokus bu sandığın içi süt dolsun. Yay. Bakın arkadaşlar benim sihirli güçlerimi öyle bitelim. Tamam koyalım. Ben kaçı vurmuştum? Aa, mor. Altın zırh ve on üç tane Spain. Aa, bunun adını bilmiyorum da siz tanırsınız arkadaşlar. Şimdi orada kıralım. Evet. Kırdı. Eh, koyamadım ya. Koydum da şunu kırmalıyım.
Kırdım. Tamam. Son olarak da şunu bırakalım. Yemeğe gerek yok. Çok. Bakalım ondan ne çıkacak. Ya bunu saymam gerekiyordu. Aa durun ben. Aa durun ya, ben savaşmadım ki daha. Şöyle şunları. Dur bunu alıyorum. İki büyü yanlışlıkla gördüm ama neyse. Gel gel çocuğum gel. Gel gel ama altın kılıçla biraz zor. Yanıyorum. Olsun. Gel gel sen de gel. Sen de gel de gel. Sen de gel. Sen de sen de sen de. Allah öleceğim. Öleceğim arkadaşlar. Çok zormuş. Hadi bunu da göreyim. Aa, arkadaşlar öldük. Hemen gidip eşyalarımızı alalım. Tekrar deneyelim arkadaşlar. Hepiniz gidin kendi kendinizi vurun. Aa! Gidip altın elma yemem lazım. Özür dilerim arkadaşlar. Lan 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 lan. Yedim arkadaşlar. Artık öleceksiniz. Kılıcım kırılana kadar sizinle savaşacağım. Gel gel gel. Gelin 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 gelin. Sen de gel. Kılıcım kırıldı. Şimdi işinizi okla bitireceğim. Alın bakalım. Alın bakalım. Alın. Alın bakalım. Arkadaşlar özür dilerim. Video çok uzun oldu ama bunları yapmalıyım. Videomuz için like atmanız için ve abone olmanız ve bildirimleri açmanız için. Bunlar için yapıyorum arkadaşlar. Bunlar için. Oh. Hmm, altın zırhın güçsüz olduğunu herkes bilir arkadaşlar. Hi. Hi. Şöyle çıkalım. Hıp. Yetişemiyorum. Niye çıkıyor bu?
Koydum. Evet, tekrar şunu videonun sonunda, yağmur mu? Sonunda. Şöyle alalım alalım. Şöyle alalım alalım. Ama bunu da yanlış koymuşlar. Ben büyücüyü nasıl öldüreyim? Hem de bu zırhla. Aa, kolaymış. Hey büyücü kardeş, atsana o iksirlerinden işlemez. At at. Atsana. Hadi nüm nüm. Hadi hadi bir daha at. Hadi at at. Zehir iksiri at. Zehir iksiri. Zehir iksiri at diyorsun adamsın. Eee çok işledi. Ee, ee. Hemen içeyim şunu. Kaslandım. Kaslandım artık arkadaşlar. Arkadaşlar kaslandım. İşini bitireceğim onun. Onun, kaslandım. Evet arkadaşlar. Artık videonun sonuna gelelim. Yanınızda ölü fakir doktor var. Benim adım artık ölü fakir doktor. Artık ölü değil ama. Yavaş doktor. Yavaş fakir yavaş doktor. Evet. Evet. Abone olmanız, like atmanız ve kanalıma abone olmak istiyorsunuz. Evet, abone olun, bildirimleri açın ve yorumları kendiniz belli edin. Hoşçakalın. Bay bay. Ya benim adım Ölü Doktor ve Can Yakan Doktor. Kendini öldürten doktor. Doktor, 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 ölü doktor, ölü doktor. Benim artık adım ölü doktor olacak. Ölü doktor, ölü doktor. Durun arkadaşlar, ölmem lazım. Benim artık adım fakirli ölü doktor. Ah. Hoşçakalın. Bay bay. Gerçek Bay Doktor kanalına da sağ ben sahte Bay Doktorum arkadaşlar. Gerçek Bay Doktor da var. Evet, Bay Doktor karakterini kullandığım için üzgünüm. Ama sen çok yakışıklısın. Evet, Gerçek Bay Doktor'un da kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sağ ol Bay Doktor karakterini kullandırdığım için. Hoşçakalın ve Adana'ya abone olun. Adana, Adana, Mersin, tokadımı yersin. Annene söyle terbiyeni versin.